Merhaba arkadaşlar, bu bizim Spor Yapıyoruz projemiz. Bu projede biz yazdığımız kodlar sayesinde çıkan hareketleri yapıyoruz. Şimdi ben bunu size göstereceğim. Bu hareketi on defa tekrarla ve butona bas. El kaldırmayı on defa tekrarlayacağım ve butona basacağım. Tamam. Şimdi butona basacağım.
On saniye dinlen ve rahatla.
on saniye boyunca dinlenip rahatlayacağım. Şimdi on saniye gidecek birazdan. Tekrar aynı hareket çıktı. Bu hareketi aynı hareket çıktığı için geçiyorum.
On saniye dinlen ve rahatla.
Bekliyorum. Farklı bir hareket çıktı. Bu hareketi on defa tekrarla ve butona bas. Bu hareketi on defa tekrarlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Butona basıyorum.
On saniye dinlen ve rahatla.
Bana dinlenmem için süre veriyor. Aslında iki hareketimiz daha var ama ben şimdi bugünlük bu kadar hareket yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.